Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bol pozisyonlu ve hareketli bir karşılaşma olmasını diliyoruz. Borussia Dortmund Arsenal'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Oyarzabal iyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Borussia Dortmund topun kontrolünü kazanıyor. Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Zlatan İbrahimovic. Topu alan Osimhen. Bürki. Jordan Henderson. Iago Aspas topu kontrol ediyor. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Kaleyi düşünecek mi? Ve bu top oyunda kalıyor. Top ağlarda gol! İlkinde kaleci müthiş çıkarmıştı ama dönen top da affetmiyor.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz.
Goal for Borussia Dortmund, number 10.
Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Raspadori. Borussia Dortmund topu rakipten kapıyor. Borussia Dortmund rakip savunmaya yükleniyor. Bu topa müdahale geliyor ve taca çıkıyor. Michael Essien. Ve Osimhen topu aldı. Temiz bir müdahalede bulundu. Iago Aspas. Oyarzabal.
Iago Aspas kaleye çok yakın. Ve gol geliyor. Borussia Dortmund farkı 2'ye çıkarmayı başarıyor. Galibiyete daha da yaklaşıyorlar.
Ve gol bir kez daha ekranda.
Goal for Borussia Dortmund.
Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Number 4.
Şimdi skor 2-0. Frimpong. Frimpong topu rakip yarı sahada taşıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Would the club secretary please note Mr. Moon has left the building.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Arsenal kötü bir ilk yarı geçirdi. Bakalım toparlanabilecekler mi? Top dışarıda. Arsenal taç kullanacak. Bu farkı azaltma şansı. Ve top ağlara gidiyor. Fark 1'e iniyor.
Arsenal goal. Number 11, Zlatan Ibrahimovic.
Beraberliğe bir adım kalıyor. Andres Iniesta. Frimpong. Ve Andres Iniesta topla buluşuyor. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Frimpong. Borussia Dortmund'dan top kaybı. Arsenal hücum bölgesinde ilerliyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Iago Aspas. Oyarzabal. Ve rakibinden sıyrıldı. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Oyarzabal. Hakem oyunu durduruyor. Offside kararı geldi. Arsenal oyuncu değişikliğine gidiyor. Osimhen. Ve bu müdahaleyle topu kazanmayı başarıyor. Bir gol geride olan Arsenal son çok net fırsat. Rakibine şut şansı tanımadı ve uzaklaştırdı.
Borussia Dortmundlu taraftarlar artık son düdüğü bekliyor ve şimdiden takımlarının galibiyetini kutlamaya başladılar.
Bu yerden pasla topu arkadaşıyla buluşturmak istedi fakat az farkla dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Ve topu karşıladı.
Ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Borussia Dortmund sahadan galip ayrılan takım oluyor.
I hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming.
İki denk takımın karşılaşmasını izlemek son derece keyifliydi.
Have a safe journey home. Bye-bye.
Bu maçı bir farkla kazan.